Evet, bilgi yarışmamıza hoş geldiniz. Bugün karşımızda Satılmış var.
Merhaba Hayri Kafalı abi.
İlk sorumuz, Türkiye'nin başkenti neresi?
E bu çok kolay. Ankara.
Sıradaki soru, bak bu çok zor, iyi cevap ver. Satılmış'ın babasının adı nedir? Hayrullah mı yoksa Level C5 mi?
Level C5 ne alaka ya? Hayrullah benim babamın adı.
O kadar emin olma, telefon hakkını kullanmak ister misin?
Tövbe tövbe, telefon hakkı mı? Tamam. Anne.
Efendim oğluşu.
Bilgi yarışmasındayım. Diyorlar ki babanın adı ne? Level C5 falan diyorlar. Ne alaka?
Sen bunu nereden öğrendin? Biz sana daha söylememiştik bunu.
Nasıl yani?
Hatırlıyor musun, sana doğum gününde bir sürü hediye geliyordu. PlayStation'lar, oyun setleri.
He, Hayri oyuncağı da vardı.
Ve hep diğer çocuklardan farklı bir çocuktun.
Evet çocuklar, Ahmet. Burada.
Sadaka.
Sadaka kim ya? Burada.
Satılmış.
Tövbe estağfurullah.
遗忘遗忘都遗忘，去年的烦恼和姑娘。